Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son buraları hatırlarsanız yerleştirmiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bugün profil için, profil resmi değiştirmek için bir yapı oluşturacağız. Kodlarımızı oluşturacağız. Bir de request'lere bakacağız. Böyle validation'lara yani. Burada hatırlarsanız neredeydi o? Bakalım. Şurada validation'ımız vardı. Hemen biz controller'ımıza bir girelim. Şurada validation'lar vardı. Bunu request'e alacağız. Oradan çekeceğiz verilerimizi. Yavaştan başlayalım. Şurada hatalar var ama eklentiden dolayı genelde. Onu şu an buralar boş olduğu için hata veriyor da sonradan düzeltince şey yaparız. Siz de belki vermiyor olabilir eklentiden dolayı bende. Başlayalım. PHP artisan make request diyelim. Register request olsun. Oluştursun bakalım. Buraya gördüğünüz gibi oluşturdu. Şimdi bunu kopyalıyorum. Bizim user burada. Bunu artık buradan çektiğimi söylüyorum. Bunu da importluyorum. Bakalım nereye gitti? Importlamadı. Niye importlamadı? Tamam. Gördüğünüz gibi buraya yazdık. Şimdi bunu bir bakalım gidiyor mu gitmiyor mu? Onu bir test edelim. Buraya herhalde oluşturmadım ya. Benim eklenti bozuldu herhalde. Neyse, çok önemli değil. Buradan nerede bizim user? Burada. Ha. Şurayı kopyalıyorum. Hatta önce şurayı kopyalayalım. Bunun aynısını geliyorum. Bunu true yapıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Bu true da Postman'da falan hata vermesin diye bunu yaptığımız bir şey. Bunun bir giriş yapılmadığını kontrol etmek için kullanıyoruz. Zaten adı üstünde authorize. Burayı da yerleştirdik. Bunun aynısından bir tane daha kopyalıyorum. Bunu da messages olsun. Bakalım messages yazınca da bu mesajlar olacak. Bunu da yerleştiriyorum şuraya. Bunu kopyalıyorum. User nerede? Register. Şunu return diyorum, yapıştırıyorum. Tamam, şu an ikisini de yerleştirdik. Tamam. User'deki şunları artık silebiliriz. Şunları kapatalım. Şimdi bir test edek bakalım çalışıyor mu? Gördüğünüz gibi kod kısaldı. Çalışırsa 10 numara. Hemen deniyorum. Register'ıma geliyorum. Bunu 8 diyorum mesela. Nerede hata var diyor. Register'da bakalım. Şimdi noktalı virgül koyacağım. Şuraya da noktalı virgül koyacağım. Gördüğünüz gibi oldu. Bir de boş bırakalım. Gördüğünüz gibi gayet güzel mesajlarımız da çalışıyor. Gördüğünüz gibi artık request'ten çekerek verilerimiz daha kısa oldu. Zaten burada todo request'te yapmıştık hatırlarsanız. Burada kullanmıştık. Şimdi bunu user'dekini yaptık. Login'dekini de yapalım. O yüzden şunun aynısını bir kopyalayayım. Şöyle bir daha uğraşmayalım ama böyle yapınca da yavaş kopyalıyor galiba. Ha, tamam, kopyaladı. Bunu login request olsun. Bunun aynısını kopyalıyorum. Benim Visual Studio Code'da bir sıkıntı var da. Buraya da yapıştırdım aynısını. Şimdi bizim controller'ımızdaki şu kısımda alıyorum. Login request'imize yapıştırıyorum. Sonra şunu da kopyalıyorum. Bunu da buraya register'da pardon. Bunu da buraya yapıştırıyorum login request'te. Gördüğünüz gibi aynısı oldu. Şimdi bunu da kopyalayayım. Bizim şuraya aynısını yapıştırıyorum. Login request olarak değiştirdim. Geldim buraya yapıştırdım. Artık bunları da kullanmıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Tamam, bunu da böyle yaptık. Gördüğünüz gibi kodlar kısaldı. Request'imiz de kısaldı. Buradan çekiyoruz artık. Şimdi mesela şey de yapabiliriz. Resource'u da göstereyim size. Normalde bize ne lazım mesela? Todo burada kullandık mı bakalım. Yani mesela burada kullanmamışız. Mesela buna kullanabiliriz. Ha, kullanmışız, tamam. Güzel güzel kullanmışız. Bu serde kullanmamıza gerek yok zaten. Tamam. Şimdi bir profili yapmıştık. Neyi yapalım? Helper'daki neredeydi bizim helper? Şurada. Buraya resim kodlarımızı yerleştirerek bir dahaki videoda da resimin işlemlerini yaparız. İlk önce klasör oluşturma koduyla başlıyorum. Bu klasör oluşturma kodu buraya biz değişkenle yollarsak mesela örneğin img'nin içindeki sallıyorum Todo diye bir klasör açtık. Onun içine resimler yüklenecek dediğimiz klasörü bu açıyor bu fonksiyon. Bunu yazabilirsiniz videoyu durdurup. Bu eğer Amazon bir sunucuda resimlerinizi saklayacaksanız Amazon'u da uyumlu hale getirdim. Direkt env dosyanızı, şuradaki env dosyanızda file driver olması lazım. Neredeydi bakayım. File x Bu kısım. Bu lokal. Bunun içinde birkaç tane şey var. S3 var, işte başka şeyler var. Bunu S3 ve yaptığınızda, yani Amazon kullanmak isterseniz S3 yaptığınızda bir paket var. Paketi kurduğunuzda direkt çalışacaktır. Ona başka bir ayar yapmanıza gerek yok. İlk fonksiyonumuz klasör açma. Bu da S3 kullanmazsanız, yani Amazon sunucunuzu Amazon yükleme kullanmazsanız lokale kaydetmek isterseniz de burada klasör açıyor. Burada da 3 tane bir fonksiyon oluşturdum gördüğünüz gibi. Bu S3'e kaydetme fonksiyonu. Resimlerinizi Amazon'a kaydediyor. Amazon'a kaydetmek için bir fonksiyon. Bu bir resim yükleme şeyi alıyor, değişkeni. Resmin dosyasını alıyor. Bir tane klasör alıyor. Klasör nereye yükleyecekse. Bir de dosyanın adı ne olacaksa onu alıyor. O isimde kaydediyor. 3 parametreli. Diğer fonksiyonumuz lokal. Bu da bilgisayarınızda IMG'nin içinden işte about'a kaydediyor filan işte. Nereye kaydedeceksiniz? Direkt dosyayı örneğin PDF yüklüyorsunuz. PDF bir optimizasyon olmadığı için, hani bir örnek veriyorum. JPEG'den WebP'ye çevireceksiniz. PDF'de çeviremediğiniz için, SVG'de veya çeviremediğiniz için bunu dosyayı direkt taşımanız gerekiyor. Bu fonksiyon da bizim taşımamızı yarayan bir fonksiyon. Gene aynı şekilde resim yolu, yükleme yolu alıyor. Nereye yükleyeceğini alıyor. Bir de dosya adı alıyor. Bunu da böyle yaptım. Sonuncusu da WebP yükleme. Bu da bizim WebP dosyalarımızı JPEG'den WebP'ye çevirebileceğimiz bir yapı. Direkt bu dönüştürüyor JPEG'i, PNG'yi WebP'ye çeviriyor. WebP'de bizim optimizasyon için gayet önemli bir şey. Bu şekilde de kodumuzu yazmış olduk. Diğer kodumuz da resim yüklemek için. Gördüğünüz gibi bu kadar bir uzun bir kod. Bu kodda bizim yukarıda oluşturduğumuz, şu kısımda oluşturduğumuz klasörü oluşturucuyu çalıştırıyor. Klasör oluşturucuyu çalıştırdıktan sonra o klasör oluşuyor yoksa, varsa zaten atlamış oluyor. Burada resmin uzantısını öğreniyoruz. Yüklenen resmin, request'ten gelen resmin uzantısını öğreniyoruz. Onu bir değişkene atıyoruz. Burada resmin artık adlandırıyoruz. Time koydum ki benzersiz olsun. Buraya da işte dosya adını çekiyorum ki dosya adı varsa dosya adını çekiyor. Böylece Slug'dan geçirmiş oluyoruz. SEO uyumlu hale getirmiş oluyoruz. Burada gene orijinal ismini alıyoruz. Direkt yüklediğimizde neyse onu alıyor. O şekilde bu iki tane yaptım. Çünkü burada bazılarına mesela direkt şey yapacağız. Bazılarına file name yapacağız. O yüzden.
Burada direkt uzantıyla beraber alıyordu bir tanesi. Yanlış hatırlamıyorum. Bunu kendimiz belirliyoruz bu ismi. Bunu da uzantıyla alıyor diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Şu kısımda bizim file sistemde, yani env'den gönderdiğimiz default'u çalıştırmasını istiyoruz. Mesela local ise local'i çalıştırıyor. S3 ise S3'ü çalıştırıyor. Onu belirtiyor. Oradan çekiyoruz. Bu da nerede derseniz burada gördüğünüz gibi config'in içinde buradaki default'u çalıştırıyor. Yani bunu çalıştırıyor. Bunu da gösterdim. Bu kısımda eğer PDF ya da SVG, GIF veya WebP ise burayı çalıştırıyor. Bu da ne yarıyor? S3 şey yükleyeceksem S3'e kaydediyor. Ama lokale yükleyeceksem lokale kaydediyor. Burayı niye böyle yaptık? Bu SVG, GIF, WebP bunlar dönüşmediği için bura çalışıyor. Bunu direkt move yapıyor. Yani direkt atıyor dosyayı hiç değiştirmeden. 2 MB yüklediyseniz direkt 2 MB aktarıyor o şekilde. Ama normal JPEG ise WebP ise işte JPEG ise mesela PNG ise burayı çalıştırıyor. Bu da gene S3 ise normal S3'e kaydediyor. Eğer S3 değilse, normalse de bunu WebP'ye kaydediyor. Yani WebP olarak çevirip kaydediyor. JPEG'i alıyor, WebP'ye dönüştürüyor, kaydediyor. Bu da ona yarıyor. Burada yukarıda tanımladığımız fonksiyonları çalıştırmış oluyor yani. Bu kod da böyle. Zaten en son hani bunu durdurup yazabilirsiniz. En son zaten kodları paylaşacağım sizinle. Video serisi bittikten sonra. Son olarak da resim silme kodumuz. Bu da resim silme fonksiyonumuz. Bunda da dosyamızın URL'sini veriyoruz. Artık o S3 ise eğer bizim default'umuz bunu S3'ten siliyor ama normalse direkt dosyadan bulup unlink yapıyor. Burada da yanlış yazmış olabilirim. Bir dakika, emin olmam lazım. Şöyle bakalım. Env AWS URL, şunu base URL yapabiliriz. Direkt app URL'yi kopyalasak çalışır diye hatırlıyorum. Şunu app URL diyelim. Hatta bunu direkt asset de yapabiliriz de. Tamam, burası böyle olsun. Bakalım. Ha, bu URL'den temizlediğimiz şeyler yanlış hatırlamıyorsam. Burada tam emin değilim. Bunu kodu test ederken görürüz. Benim normalde bu kodlar benim önceki yaptığım projelerden size gösterdiğim proje. Onu bir test etmem lazım. Tam emin değilim. Bu kodları yerleştirdikten sonra diğer videoda da artık resim yüklemeye başlarız. Bu video böyle olsun. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.